Evet arkadaşlar merhaba. Bu kedi bizim değil. Videonun girişinde gördüğünüz kedi bizim değil. Şu anda neredeyiz? Marina'dayız. Miami'nin güneyinde, Key Largo'nun kuzeyinde, Homestead'in hemen on iki mil açığında, her yere uzak <laughs> yani bir marinadayız. Soğuk hava dalgası geldi bir kuzeyden. Geleceğini zaten takip ediyorduk. Ee, arabayı da zaten geri verdik artık, kira yani pahalı gelmeye başladığı için. Marina'daki şeye de, menajere dedik biz teknede kalıyoruz. Yani şimdilik dedi tamam, yani bokunu çıkarmazsanız bir süre kalın dediler. Çünkü teknede kalmak yasak. Yani haftada iki gün falan normalde kalmanız gerekiyor. Dolayısıyla teknede kalıyoruz. İşte videolara ağırlık verdik biliyorsunuz. Kedi konusunda şunu da açıklayayım. Marina'da bir sürü kedi var. Pek onlarla ilgilenen yok. Onları doyurma görevi de bize düştü. Yani bu arkadaş da biraz bizi sıcak hissetti herhalde. Zırt pırt geliyor. Ya biraz da yani bokunu çıkarıyor. Hep geliyor yani. Ee, neyse. Bizim planımız nedir? Neden marinayı arıyoruz Florida'da bu tekne için? Çünkü Türkiye'ye gideceğiz. Bu bir. En önemli sebep, ben marinanın şey, teknenin içerisini tekrar dizayn etmek istiyorum. Kafamdaki şekle göre, kullanılış açısından. Bir de ahşaplar falan gerçekten çok rengi mengi gitti. Bazı yerler çürüdü falan. Onları zeminden tavana kadar her yeri tekrar yapmak istiyorum. Bunun için olmanız gereken yer Amerika. Guatemala'da da yapabilirsiniz ama Guatemala'da işçilik ucuz, parça pahalı. Burada işçiliği kendim yapacağım için bu konuda aranızda mobilyacı arkadaşlar varsa çok ileriki videolarda bana yardımcı olabilirler. İşte bu ahşap işlerini falan tekrar yapacağız. Düzenleyeceğim içerisini. Yani bir iki bir kabin daha eklemek istiyorum falan. İleride ne bileyim. Ee, belki birisini daha almamız gerekebilir. İşte fırını falan değiştireceğiz. Bunların hepsi burada ucuz. O yüzden Amerika seçtik. Bu, bu sebeple de işte yani ülkeden çıktığımızda teknemiz güvende olsun. Dönüşte de çalışabileceğimiz bir, içinde çalışabileceğimiz bir marina olsun. Benim eski marinayı düşünmüştüm. Bildiğiniz gibi orası da olmadı. Bakalım yani döndüğümüzde muhtemelen bir yer bulunur. Şimdilik bu tekne burada kalacak. Biz ne yapacağız? Biz Türkiye'ye döneceğiz ama Türkiye'ye dönmeden önce, Türkiye'ye dönme sebebimiz de işte pasaportu falan uzatmak, işte bazı sim kart almak, işte kredi kartını değiştirmek falan çalışmıyor. Ee, peki o zamana kadar ne yapacağız? Guatemala'ya gideceğim ben. Ben bizzati kendim. Gürkan'la beraber. Gürkan Boston'da biliyorsunuz. Gürkan'ı tanımıyorsunuz belki ama o bir tekne almıştı. Daha önceki bölümlerden seyreden arkadaşlar bilir. Seyretmeyen arkadaşlar da niye gelmedi, niye seyretmedi ki <laughs> yani. Her neyse, Gürkan şeyde teknesi Guatemala'da. Onun teknesine yardım edeceğim biraz. E, teknenin toparlanması lazım. O da benim marinamın kirasına yardım edecek. Öyle bir şekilde geçinip gideceğiz. E, buradan da çıkmam gerekiyor zaten, Amerika'dan da dört ay oldu. altı ayı doldurmak istemiyorum.
Riske girmek istemiyorum yani. Sandra da aynı şekilde. Sandra Brezilya'ya gidecek. Oradan da Arjantin'e gidecek. Onun da yapması gereken işler var. Çok uzun, çok uzun süredir evlerimizden ayrıyız. Ben hele bayağı bir ayrıyım. İşte oradan da Türkiye'ye döneceğiz. Döneceğim ve tekrar geri geleceğim. Yani plan şimdilik bu ama yani belli olmaz. Her an her şey değişebilir. Videolar Guatemala'dan devam edecek. Arkadaşın teknesinden. Tam böyle tamir bakım isteyen arkadaşlar varsa o arkadaşlar için ideal videolar çıkacak. Bir de başka bir projem daha var. Onu e, ileride açıklayacağım. Henüz daha bir şey netleşmedi. Netleşince açıklayacağım. Şimdi ortada fol yok, yumurta yok. Bir şeyden bahsetmeyeyim size. Kafanızı karıştırmayayım. Sonra nerede kaldı falan diye <laughs> hesap sormaya başlarsınız, belli olmaz. Baştan beri planlarımız zırt pırt değişiyor biliyorsunuz. Bir Türkiye'ye gidecektik, bir Brezilya'ya gidecektim. Oradan işte pilotluk lisansıydı falan. Pilotluk lisansı alınacak. Ama videoda da dediğim gibi şimdi değil. Onun bir şekilde parasını edinmem lazım. O konuda planım var demiştim. O planım hala yürürlükte. Biraz uzun vadeli bir durum. Çünkü plan, yani pilotluk konusuna girdiğiniz zaman ona başlayıp bitireceksiniz. Yani başlayayım, üç saat alayım, sonra gideyim bir çiğ köfte yapayım, ondan sonra tekrar alayım falan filan gibi böyle bir şey yapamazsınız. Ama başlanacak, bitecek yani. Başlanacak, üç ay içerisinde, dört ay içerisinde bitecek ve tek derdiniz o olacak. Çünkü öküz gibi ders çalışmak lazım o iş için. O yüzden onu bir dahaki gelişimize erteledik burada. Ama onu almayı düşünüyoruz. Yani o konuda ben sevdim yani o işi. Pilotluk lisansını alınca ne yapacaksın? Hiçbir şey yapmayacağım. Yani bu iş zaten private pilot license. O işten para kazanamıyorsunuz. Yani birisini sağdan sola uçuramıyorsunuz. O sizin kendi lisansınız. Araba kullanmak gibi bir şey yani. O ehliyeti gibi bir şey. Ama ileride belli olmaz yani. Uçak uçak da <laughs> alırız yani şimdi. Tabii bu tarz planlardan ben bahsedince arkadaşlara, arkadaşlar şey diyor ya ne biçim plan yapıyorsun diye. Yani bir, bir öyle değişiyorsun, bir böyle değişiyorsun, bir şöyle değişiyorsun. Ya diyorum ya benim hayatım normal bir hayat değil ki arkadaş. Yani siz normal her gün işe gidip gelen, normal bir hayatı olan, yani göreceli normal bir hayatı olan insansınız. Yani sizin yazın tatile gideceğiniz tarih belli. Şimdi mesela Temmuz'un on beşinde uçak biletini şimdiden alabilirsin. Temmuz'un şey Ağustos'un on beşine kadar bir aylık tatilin var. Şimdiden gideceğin oteli planlıyor millet. Yani altı ay bir seneden önce planlıyor. Adam diyor ki yani ayın on beşinde işte sabah sekizde uçağa bineceğim, Antalya'ya gideceğim. Şu oradan birisi alacak bizi, otele yerleştirecek. Hemen işte şey açık büfede mideyi dolduracağım. İşte çarşamba akşamları sevişeceğim falan. Yani spesifik planlarınız var. Ben de öyle değil ki. Yani ben bir Brezilya'ya gitmem, gitsem mi oradan Arjantin'e de geçsek Sandra'yla, ama Guatemala'da da şimdi Gürkan'ın işi var. Oradan Türkiye'ye dönmem lazım. Ondan, oradan tekrar Amerika'ya gelmem lazım. Benim planlarım da habire değişiyor. İşte pilotluk lisansı alayım. Ya bu teknenin içerisinde yapayım falan filan. Yani size göre aşırı uçtu ama benim hayatım böyle yani. Şimdi arkadaşlar tepki veriyor yani ne biçim plan, plan falan diye öyle bir tepki veriyorlar ki yani sen, ben yanlış yaşıyormuşum diye. Ben yanlış yaşamıyorum. Siz yanlış yaşıyorsunuz. Yani plan dediğim böyle olur yani. Yani plan Böyle nokta plan olması hayatı oldukça sıkıcı yapıyor ve ben bu şekilde ki planlardan hoşnutum. on beş dakika içerisinde benim hayatımda her şey değişebiliyor yani. E hayat bu, bir kere geliyoruz yani. Ben zevk alıyorum. Neyse yani o yüzden planlar zırt pırt değişiyor. Yani gıyıl gıyıl etmeyin bu konuda. Hani bunu yapacaktım falan filan. Çünkü hayat böyle. Yani benim hayatım böyle. Ben de size baştan beri yani korkunu yen hayalini yaşa. Bu işin sloganı bu ve gerçekte de bunu yapıyorum. Ve hayatımda bu hayatımdan kesitler gönder- gö- gösteriyorum size. Bu kanalda bu yüzden seyrediyorsunuz. Ben de sizin bu şekilde yaşamanızı tavsiye ederim. Böyle olmanızı tavsiye ederim. Ağırlıklarımız var. İşte biz senin gibi yaşayamıyoruz. İşte çoluk çocuk var falan. Yani üzgünüm, o senin seçimin. Ben ne yapayım? Yani benim yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Yani eğer önemli olan mutlu musunuz, mutlu, mutsuz musunuz? Yani o onu kararını kendiniz vereceksiniz. Mutsuzsanız neden mutsuzsunuz? Mutsuzluğunuzun ana sebebine ona çözüm bulmak lazım. Yani sırf o yüzden bir şey diyemem. Ya bütün Amerika'daki insanlar da her hepsi öyle. Ya bunların çoğu mesela kafası çalışan insanlar bir şekilde tekne alıp güneye falan iniyorlar. İşte Meksika, Guatemala'ya, oraya buraya gidip yaşıyorlar. Normal Amerika'da yaşayan insanlar ama Amerika'daki Türkler bu konuda yorum yazabilir. Çok fazla böyle mutlu olduklarını düşünmüyorum ve işin ilginç tarafı çoğunun da mutluluğu sorgulayıp sorgulamadığı konusunda çekincelerim var yani. Çünkü onlara gösterilen hayat işte bunu al mutlu olacaksın. Alıyor on beş dakika mutluluğu, ondan sonra bir sonraki hedef var. Bunu da al mutlu olacaksın. Bunu aldın mutlu olmadın ama bunu alırsan bu, bu, bunu da mutlu olursun falan filan. Habire bir tüketimle hayatta kalma ve dolayısıyla e, şeyin hesabını yapamama. Yani buna gerçekten ihtiyacım var mı? Ve bu kaç para? iki bin dolar. E al bunu, çok güzel olacak. İyi de iki bin doların yok. Yani iki bin dolar alabilmem için onu iki bin dolarlık zamanını vermen lazım. Yani iki bin dolar yani bir zamanını o parayı kazanmak için vermen lazım. Bunun hesabı çok dikkatli yapılmalı. Yani Amerikalılar böyle şeyleri pek dikkatli yapmadıkları için garip garip bir hayat yaşıyorlar. Yani çok hızlı, çok böyle her şey paraya dayalı, her şey paraya dayalı. Artık dünyanın geneli böyle. Ama işte bazen kafası çalışan insanlar e, bu konuda böyle off the grid deniyor İngilizce. Yani bu bu şeyin kısır döngünün dışına bir şekilde çıkıp işte karavanla, dağ kulübede, işte teknede o, o şekilde bu şekilde yaşamaya çalışıyorlar. Alternatif bir yaşam formu kendilerini geliştirmeye çalışıyorlar. Konu ta buraya niye geldi? Ben bu açıklamayı yapacaktım sadece e, neden tekneyi işte buraya bırakmak için e, yer arıyoruz diye. Neyse onu da açıklamış olduk. İşte planımızı da söyledik arkadaşlar. Evet, yani şimdilik bu kadar. Çok yakında katıl butonunu açacağım arkadaşlar. Çünkü Türkiye'deki vergi sisteminde değişmeler olmuş. Benim için kolaylaşmış işler. Yani vergimizi vereceğiz. Yani o konuda bir sorun yok. Yani biz vergi vermekten kaçmıyorduk. Onun bürokratik işlerinden kaçıyorduk. Dolayısıyla o bürokratik işleri anladığım kadarıyla ortadan kaldırmışlar. Sağ olsunlar, Deniz diye bir arkadaş Instagram'dan gönderdi. Abi bak işte buna çözüm bulmuşlar falan diye.
Yani yüzde on beş vergisinin kesilecek e, YouTube'dan kazancımız ki bat-, kasıl, katıl butonu da dahil. Ondan sonra kalan para bize gelecek. Çok da güzel olacak. Yani biz hiçbir şeyi ellemeyeceğiz. Banka bu işleri otomatikman yapacak bizim adımıza. Öyle görünüyor. Yasa geçerse ki geçmek üzere sanırım. Bu da bizim işimize gelir. Dolayısıyla katıl butonunu açıyorum. Neden açıyorum? Ee, hem bu işler için açıyorum. Ee, hem de işi biraz daha e, kaliteyi yükseltmemiz lazım. Biraz bu konuda e, paraya ihtiyaç var. Yani orada kırk tane Patreon destekçisi ve dört yüz dolar emekli maaşıyla biraz zor oluyor arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi yani bak bilgisayar tamiri GoPro'suydu bilmem nesiydi. Bu kaçıncı GoPro? Yani her aldığın GoPro ikinci sene bozuluyor muhakkak. Yani belki dördüncü bu yani. GoPro'da şey değil yani gidip döner ekmek almıyorsunuz yani kafadan üç yüz dört yüz dolar yani. Ondan sonra o yüzden destek olursa daha iyi olur. Bir de destek olursa işte marina kirasına biraz destek olur. Biz de rahat rahat düşünürüz. Biraz daha rahat hareket ederiz. O vesileyle katıl butonunu yakında, e, açacağım. Üye olan arkadaşlar ayda elli liraya üye olabilecekler. Ve onlara, e, kamera arkası görüntülerini vereceğim. Şu videolarda kullandığım müzikleri biliyorsunuz. E, çok seviyorsunuz. Onun için bir onlara müzikli, e, video yapacağım. Sadece müziklerin çaldığı. Kendi seçtiğim ve videolarda kullandığım, geçmişte, bugün de aynı şekilde bugünlerde kullandığım müziklerden oluşan, e, deyin ki radyo programı yani bir saatlik, işte otuz dakikalık. Yani arabalarınızda falan giderken dinleyebileceğiniz, e, radyo videoları olacak. E, sadece bir görüntü ama yani müzik çalacak. Zaten YouTube'u da çoğunuz o amaçla kullanıyorsunuz. Ama benim seçtiğim, yani sizin de hoşunuza giden müzikleri, e, koyacağım. Bu müzikler genelde, e, İspanyolca, e, Latin Amerika müzikleri ve Amerika müzikleri, Türk müzikleri de olacak. Arabesk de olacak, caz da olacak. Yani benim seçtiğim müziklerden daha çok olacak. Öyle efendim. E, o arkadaşların tabii sorularına biraz daha ce-, detaylı cevap vereceğiz. Üye olan arkadaşları. Bunu da buradan bildirmiş olayım. Evet. Şimdilik bu. Biz günümüzü bekliyoruz. Ayın on altısında uçağa atlayıp Guatemala'ya gideceğim ben. Sandra da ayın on beşinde Brezilya'ya gidecek. Kanal devam edecek Guatemala'dan. Bir hafta sonra tekrar yayında olacağız. Kafamdaki proje gerçekleşirse çok güzel olacak. Onu da size bildireceğim sonra. İlk şöyle bir, e, ışık göreyim o işte. Şimdilik bu kadar. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.